Merhabalar, ben Avukat Serpil Çınar. Bu videoda ziynet eşyasının belli kurallarından bahsedeceğim. Daha önceki videomda ziynet eşyasında düğün takılarının kime takıldığının, daha doğrusu düğün takılarının kime ait olduğuna dair detaylardan bahsedilmişti. Ama bu sefer daha ince, daha usulen ve esasen gerektiren teknik konulardan bahsetmek istiyorum. Şimdi ziynet eşyasında genel tabiriyle bilinen bir yanlış var. Benim ailem daha çok altın taktı. O yüzden altınlar benim olmalı. Damat tarafından hiçbir takı bize gelmedi. Hep benim ailem takı taktı. Şimdi buradaki ziynet eşyasında, düğünde takılan takılarda kimin ailesinin taktığının bir önemi yok. Yani kim gelinin üstüne takıyor, kim damadın üstüne takıyor değil. Burada keseye mi atılıyor, kuşaklardan kimin üzerine takılıyor, oranın yerel adeti nedir, bunlara bakılır. Buradaki durumlarda, tabii ben yüzeysel olarak söylüyorum, her düğünün, her geleneğinin farklı talepler doğuracağı söz konusu. O yüzden ben sadece genel kurallardan bahsediyorum. Şimdi burada ziynette genelde işte müvekkillerle konuşurken düğünde benim ailem daha çok taktı, o yüzden o bir şey alamaz gibi bir algı var. Dediğim gibi hiçbir ilgisi yok. Bir de düğünde takılan bu altınlar taraflar arasında anlaşarak balayına gidiyor. Ya da taraflar arasında anlaşarak bir ev alıyorlar. Ya da belli borçlar yaptıkları için o borçları birlikte ödemeye, ziynet takılarını, düğün takılarını bozdurarak ödemek istiyorlar. Şimdi taraflar arasında bu şekilde bir anlaşma varsa, anlaştıktan sonra boşanma evresine giren eş ziynet eşyasının iadesini talep edebiliyor. Ama burada tabii ki de taraflar bu konuda anlaşmışsa, bunun harcanması yönünde ortak bir karar vermişse bunun iadesi gerçekleşmeyecektir. Tabii burada ziynet eşyasına dair talep birbirine bağlı olarak farklı istenebilir. Eğer eşyalar hala duruyorsa aynen iadesi, eğer eşyalar durmuyorsa bedelinin iadesi istenilecektir. Burada bilirkişi düğün fotoğrafını ya da düğün videosunu detaylı olarak izleyerek hangi ayarda kaç altın, türü, cinsi, niteliği, ne kadar takıldı, yıpranma payları, şu anki değeri, daha doğrusu dava tarihindeki değerine bakacaktır. Çünkü ziynet eşyalarında önemli olan bir konu vardır. Dava açılış tarihindeki değeri dikkate alınır. Yani düğün diyelim ki 10 sene önce olmuş, düğünde takılan takılar değil, düğünün tarihi değil, affedersiniz. Dava açılış tarihi esas alınacaktır.
Genel bir şey vardır. Ziynet eşyalarını düğündeki takılan altınların talebini istiyoruz diye genel yazılamaz. O altınların kaç adet olduğu, çeyrek mi, yarım mı, gram mı, burma bilezik mi, kelepçe bilezik mi, kaç gram, kaç ayarda, bunların cins, nitelik, gram ayarları da detaylı olarak yazılmalıdır. Bir kişi hesaplarken tabii ki de taleple örtüşüp örtüşmediğine de bakılarak mahkeme tarafından bir kanaat uyanacaktır. Ziynet eşyalarında belli bir harçlandırma, yani talepte bulunurken nispi harçlandırma da yapılır. Maktu harç değildir. Yani ziynete dair taleplerde dava tarihindeki değer esas alınacağı için harca esas değer belirtilmelidir. Burada ziynete dair ispat önemlidir. Özellikle düğün fotoğrafları, düğün videoları tanıkla da ispat yani tanık da gelip ziynet eşyalarına dair beyanda bulunabilir. Ziynet eşyaları boşanmaya bağlı değildir. Yani boşanmanın eki niteliğinde olmadığı için boşanmadan ayrı bir dava olarak da açılabilir. Ayrıca tarafların ayrılmasına da gerek yoktur. Yani taraflar ayrılmadan daha boşanma kararı bile verilip belki de hiç ayrılmayacaklar ama bu yöndeki bir talepte bulunarak dava açılabilir. Son olarak da ziynet eşyalarındaki zaman aşımından bahsetmek istiyorum. Eğer eşyalar hala var ise tabii ki de zaman aşımı söz konusu değildir. Yani eşyaların temini mümkünse. Ama eşyaların varlığı tespit edilemezse işte o zaman zaman aşımı söz konusudur. Burada da Türk Borçlar Kanunu'nun genel zaman aşımı süresi olan 10 yıllık zaman aşımına tabidir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.